74. Gece olunca Şehrazat yeniden söze başlamış. Ey bahtı güzel şah, işittim ki harem ağası barış senin üstüne olsun demiş. Bunu duyan Davül Mekan, Tanrı'nın barışı ve acıması ve kutsaması da senin üstüne olsun diyerek cevap vermiş. Köle de, ey efendim, işte üçüncü kez hanımım beni seni bulmaya gönderiyor. Çünkü seni görmek istiyor demiş. Ama Davül Mekan, senin hanımın mı? Ama beni aratmak küstahlığında bulunan bu dişi köpek de kim oluyor? Allah onun ve onunla birlikte kocasının cezasını versin diye yanıtlamış. Ve bu çıkışla da yetinmeyerek durup dinlenmeden epeyce uzun süre harem ağasına hakaretler yağdırmış. Harem ağası ona hiçbir yanıt vermek istememiş. Çünkü hanımı ona şarkı söyleyen kişinin tatlılıkla ve kendi gönlünün isteğiyle yanına getirilmesini önermiş. Dolayısıyla harem ağası elinden geldiğince ona yumuşak sözler söylemiş ve davranışını tatlılaştırmış. Öteki konuşmaları arasında ona, yavrum sana karşı davranışımda asla seni kızdıracak ya da sana üzüntü verecek bir maksat yok. Sadece şiddetle seni görmek isteyen hanımımla görüşmeni sağlamak üzere bizim tarafa teşrif etmen için ricada bulunuyorum. Ve zaten kendisi ona göstereceğin iyi davranışını değerlendirmeyi de çok iyi bilir demiş. Bunun üzerine Davül Mekan etkilenmiş ve ayağa kalkıp harem ağası ile çadıra gitmeye rıza göstermiş. Bu sırada zavallı külhancı Davül Mekan için gittikçe daha fazla korkuya düşüp titremekte iken onu uzaktan izlemeye karar vermiş ve kendi kendine gençliğine yazık, kuşkusuz yarın sabah gün doğarken onu asarlar diye düşünüyormuş. Sonra aklına onu daha da korkutan bir şey gelmiş ve kendi kendine acaba Davül Mekan kendisini kurtarmak için suçu benim üzerime yıkıp şarkılara okuyan ben olduğumu söyler mi ki? Oh, ama bu onun adına çok alçakça bir şey olurdu diye düşünmüş. Oysa bu sırada Davül Mekan ile harem ağası uyuyan insanlar ve hayvanların arasından güçlükle geçerek sonunda Nüzhet'in çadırının kapısına gelmişler. Bunun üzerine harem ağası Davül Mekan'dan beklemesini rica etmiş ve tek başına çadıra girerek ona işte söz konusu olan adamı getirdim. Halinden yüksek ve soylu bir kökeni olduğu belli olan güzel yüzlü, genç bir adam bu diyerek hanımına durumu bildirmiş.
Bu sözleri duyunca Nüzhet yüreğinin vuruşlarının çabuklaştığını duyumsamış ve harem ağasına onu çadırın hemen yanına oturt ve biraz daha yakından dinlemem için kendisine bize o dizelerden birkaçını daha okumasını rica et. Ondan sonra adı ve ülkesi hakkında bilgi edinirsin demiş. Bunun üzerine harem ağası dışarı çıkmış ve Davül mekana hanımım senden şarkılarından birkaçını daha söylemeni rica ediyor. Çadırdan seni dinleyecek. Senden adını ve doğduğun ülkenin adını da öğrenmek istiyor demiş. O da yüreğimin tüm cömertliğiyle ve gerekli saygıyla adıma gelince çok zaman vardır ki silindi gitti. Yüreğimin tükendiği ve bedenimin uçuruma yuvarlandığı gibi ve benim öyküm iğneyle gözün içine yazılsa yeridir. Ben çok içilen şarapla sarhoş olup yaşam boyunca sakat kalmış biri gibiyim ve de bir uyur gezer ya da çılgınlığa gömülmüş birini andırmaktayım demiş. Nüzhet çadırından bu sözleri işitince hıçkırmaya başlamış ve çağırdığı harem ağasına sor bakalım kendisine, acaba anası gibi, babası gibi, kardeşi gibi çok değerli bir varlığını yitirmiş mi demiş. Harem ağası çadırdan çıkıp Davül mekana hanımının buyurduğu gibi soru sormuş. O da ne yazık ki evet, ben bunların tümünü yitirdim. Dahası beni seven ve artık kendisinden haber alamadığım bir kız kardeşimi de. Çünkü kader bizi ayırdı diye yanıt vermiş. Nüzhet de harem ağasının kendisine ulaştırdığı bu sözleri duyunca Tanrı bu genç adama içine düştüğü felaketler için teselli versin ve sevdiklerine ulaştırsın demiş. Sonra harem ağasına anlatısının burasında Şehrazat sabahın belirdiğini görerek yavaşça susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün 32. bölümünde buluşmak üzere, hoşça kalın.